Olağanüstü bir şekilde dünyaya benzeyen bir gezegen. Yaşamın enteresan formlara büründüğü bir yer. Hatta bu gezegen dünyaya o kadar çok benziyor ki NASA bu gezegene ilginç de bir isim bulmuş. Dünya iki nokta sıfır. Tarihler on iki Kasım iki bin dokuzu gösteriyordu. Galakside dünya benzeri gezegenleri araştırmakla görevli olan Kepler Uzay Teleskobu, Kepler dört yüz elli iki adındaki bir yıldızın parlaklığında bir nokta fark etti. Fark edilen bu yıldızın sahte bir sinyal mi yoksa gerçekten bir gezegen mi olduğu noktasında uzun araştırmalar yapıldı. Tüm belirtiler ise Kepler'in yeni bir dünya bulduğuna işaret ediyor.
Welcome and thank you for standing by. All participants are in listen-only mode until the question and answer session of today's conference call.
Keşfedilen bu yeni gezegen NASA tarafından yirmi üç Temmuz iki bin on beş tarihinde Kepler dört yüz elli iki b ismiyle duyuruldu.
At that time, please press star one to ask a question over the phone. Today's conference.
Gezegen ismini çevresinde döndüğü Kepler dört yüz elli iki b yıldızından alıyor. Zaten bu yıldız da ismini onu keşfeden Kepler Uzay Teleskobu'ndan alıyor.
Tekrar dünya benzeri bir gezegen mi keşfedildi dediğinizi duyar gibiyiz. Zira son yıllarda dünyaya benzediği iddia edilen pek çok gezegen bilgisi kamuoyuyla paylaşıldı. Peki bir gezegenin dünyaya benzeyip benzemediğine nasıl karar veriliyor? Dünya benzerlik indeksi burada kriter alınıyor. Buna göre bir gezegenin dünyaya benzeyip benzemediğine üç ana faktöre bakılarak karar veriliyor. Bunlardan birincisi yoğunluk, ikincisi çap, üçüncüsü ise yüzey sıcaklığı. Dünya benzerlik indeksine göre değerlendirdiğimizde aslında Kepler dört yüz elli iki b'den daha da çok dünyaya benzeyen gezegenler bulunuyor. İşte bu noktada Kepler dört yüz elli iki b'nin dünyaya benzeyip benzemediğini yanlış yorumlamamak gerekir. Çünkü bir gezegenin dünyaya benzeyip benzemediğine yalnızca o gezegenin fiziksel özelliklerine bakarak karar veremeyiz. Fiziksel olarak dünyaya benzemesi o gezegenin dünyadaki yaşam koşullarına sahip olduğunu göstermez. Bilim insanları yüzeysel ve fiziksel benzerlikten çok daha fazlasına bakar. İşte Kepler dört yüz elli iki b'nin dikkat çeken özellikleri. Kepler dört yüz elli iki b dünyamızdan beş kat daha fazla kütleye sahip. Yerçekimi ise dünyamızın iki katı. Yani dünyada yetmiş kilo olan birisi bu gezegende yüz kırk kilo olurdu.
Bu gezegenin kendi güneşi etrafında dönmesi toplam üç yüz seksen beş günü alıyor. Gezegenin çapı ise dünyamızdan yüzde elli daha fazla. Kepler dört yüz elli iki b eksi sekiz derece dengeli bir sıcaklığa sahip. Bu da dünyamızdan biraz daha soğuk olduğunu gösteriyor. Sadece Kepler dört yüz elli iki b değil, bu gezegenin ana yıldızı da bizim ana yıldızımıza, yani güneşimize çok benziyor. Aslında Kepler'in dünyamıza bu kadar benzerliğini tartıştıracak nokta da bu. Kepler'in güneşi bizim güneşimizle aynı kütleye sahip. Kepler dört yüz elli iki b, Cygnus takım yıldızında ve dünyaya yaklaşık bin dört yüz ışık yılı mesafede yer alıyor.
Peki bin dört yüz ışık yılını nasıl tarif edebiliriz? Uzak yıldızlardan gelen görüntülerin bize ulaşması yüzyıllar alabiliyor. Bu yüzden herhangi bir yıldıza baktığımızda onların şu anki görüntüsünü değil, uzaklığına bağlı olarak geçmişteki görüntüsünü görüyoruz. Örneğin güneşten gelen bir ışığın dünyaya ulaşması yaklaşık sekiz dakikayı alıyor. Yani güneşe baktığımızda güneşin şu anki halini değil, sekiz dakika önceki halini görüyoruz. Işık bizim gözümüzün algıladığından çok daha hızlı hareket eder. Diyelim ki elinizde devasa bir lazer var. Bulunduğunuz yerden üç yüz bin kilometre uzaklıkta ise dev bir duvarın olduğunu hayal edin. Lazerin tuşuna bastığınızda ışığın duvara ulaşması bir saniyeyi alırdı. Çünkü ışık saniyede üç yüz bin kilometre yol alıyor. Bu durumda güneşten gelen bir ışığın dünyamıza ulaşması yaklaşık sekiz dakika alıyor. Yani güneş şimdi yok olsa bizim bunu görmemiz sekiz dakika sonra olurdu. İşte bu sebeple Kepler dört yüz elli iki b'den gelen ışığın dünyamıza ulaşması bin dört yüz yıl sürüyor. Kepler dört yüz elli iki b bizim güneşe olan uzaklığımızın seksen dokuz milyon katı uzaklıkta.
Hepimizin merak ettiği asıl soruysa gezegende yaşam var mı yok mu? Bir gezegende yaşamın olup olmadığını öğrenebilmek için o gezegenin yaşanılabilir bölgede olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Yaşanılabilir bölge dediğimizde bir gezegenin yüzeyinde bulunan sıvının donmayacak kadar soğuk, buharlaşmayacak kadar sıcak kaldığı bölge anlamına geliyor. Bunu duş alırken suyun sıcaklığını ayarlamaya benzetebiliriz. Eğer sıfır dereceye yakın bir suyla duş alırsak donarız. altmış yetmiş dereceye kadar sıcak olan bir suda duş alırsak eğer yanarız. Ama on beş ila otuz beş derece arasındaki bir sıcaklıktaki suda vücudumuza zarar vermeden duş alabiliriz. Bu on beş ila otuz beş derece arasında da ideal bir sıcaklık yok ama. Kimisi için bu değer on beş derece olabilir, kimisi için yirmi beş otuz dereceye kadar çıkabilir. İşte tıpkı örnekte verdiğimiz gibi dünyamızın rahat bölgesi Kepler dört yüz elli iki b'nin rahat bölgesiyle büyük bir benzerlik gösteriyor. Ne çok sıcak ne çok soğuk, Ne çok karanlık ne çok aydınlık. Yaşam için ideal. Kepler'in ana yıldızından, yani güneşinden gelen ışık bile bizim güneşimizden gelen ışığa o kadar benziyor ki aynı renk karışımına sahip. Eğer burada bir yaşam formu varsa veya daha önceden vardıysa bitkilerin yaptığı fotosentez bile dünyamızdakiyle aynı olabilir. Oraya bir bitki götürüp yetiştirebilme imkanımız olsa dünyadaki gibi sonuçlar alabilme ihtimalimiz de var. Bitki yaşamı dediğimizde oksijenden bahsetmiş oluyoruz. Oksijen ise tıpkı dünyamızda olduğu gibi yaşamı işaret ediyor. Bahsettiğimiz bütün bu su, ışık ve yaşanılabilir sıcaklık değerleri NASA'ya Kepler dört yüz elli iki b'ye yeni bir isim vermesi için de ilham olmuş. Dünya iki nokta sıfır.
Görünüşe bakılırsa Dünya iki nokta sıfır, yaşam için gerekli olan her şeyi barındırıyor. Ancak bu gezegen dünyamızdan daha ağır ve daha büyük. Yerçekimi ise dünyamızın iki katı. Yerçekiminin daha fazla olması sebebiyle burada bir yaşam varsa çok daha farklı formlarda olabilir. Canlılar ise bu durumdan çok farklı şekillerde etkileneceklerdir. Orada yaşayan bir canlı için bu çok normal olurdu. Çünkü evrim boyunca orada yaşayacak şekilde evrimleşmiş olurlardı. Ama burada yaşamaya adapte olmuş bir canlı için Dünya iki nokta sıfırda yaşamak çok zor olurdu. Yüzeyde yürürken bile ayaklarımızda beton varmış gibi bir hisse kapılırdık. Orada yaşayan canlılar muhtemelen burada yaşayan canlılara göre çok daha kısa boylu ve çok daha ağır olurdu. Peki Dünya iki nokta sıfıra ulaşmak mümkün mü? Günümüz şartlarında Dünya iki nokta sıfıra ulaşmak pek mümkün gözükmüyor. Elimizdeki en hızlı uzay aracı saatte elli dokuz bin kilometre hıza ulaşabiliyor. Bu hızda bile Dünya iki nokta sıfıra ulaşmak yirmi altı milyon yılı alırdı. Positron Dynamics C E O'su ve A B D Hava Kuvvetleri pilotu Ryan Weed'e göre ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta doksan beş hızında giden bir aracımız olsa bu gezegene ulaşmak yolculuğu gerçekleştiren kişiler için zaman genişlemesi dolayısıyla on iki yıl sürerdi. Ancak dünyada bulunan bir kişi için yine bin beş yüz yıl geçmiş olurdu.
It's actually, a lot of people want to go there and see, well, maybe there's life, and I think there's a good chance that there might be. Although it is fifteen hundred light years away, with our one G spacecraft, we could get there in twelve years um, on the spacecraft. Unfortunately, fifteen hundred years will have passed on Earth.
Fizik kanunları ve bilimsel gelişmeler gösteriyor ki Kepler dört yüz elli iki b'ye ulaşmamız şu an için mümkün değil. Ama unutmamak gerekir, İnsanoğlunun Ay'a ulaşmasının ardından henüz elli yıl geçti.
Dünyanınsa son yüz yıl içinde kat ettiği teknolojik gelişmeler binlerce yıllık birikimden daha fazla. Şimdi veya yakın gelecekte olmasa bile onlarca, belki yüzlerce yıl sonra yeni bir dünyaya ulaşabilme ihtimali belki bizim için değil ama insanlık için çok şey değiştirebilir.
Seven, six, five, four, three, two, engine, engine start, one, zero, and liftoff of the Delta two rocket with Kepler on a search for planets in some way like our own.
And we have ignition. And chamber pressures building. Vernier engine chamber pressures are building. Ground link solid.